Hazini hakkında pek bilinmeyen bir şey mi? O sadece bir astronom değildi, aynı zamanda fizik ve mekanik alanında da bir öncüydü. Tam adı Ebu'l-Feth Abdurrahman el-Hazini olan Hazini, on birinci yüzyılın sonları ve on ikinci yüzyılın başlarında yaşamış parlak bir bilim insanıydı. Astronomi alanındaki çığır açan çalışmalarıyla tanınan Hazini, detaylı bir astronomi tablosu olan Zici Sancari'yi yazmıştır. Ama orada durmadı. Hazini, mekanik ve fizik alanlarına, özellikle yoğunluk ve özgül ağırlığın anlaşılmasına önemli katkılarda bulundu. Kitap Mizan el-Hikme adlı eseri, mekanik teraziler ve yoğunluk ölçümlerini derinlemesine inceler. Hidrostatik alanındaki çalışmalarını da unutmayalım. Hazini'nin sıvı basıncı ve etkileri üzerine yaptığı araştırmalar zamanının çok ilerisindeydi. Etkisi İslam dünyasından Avrupa'ya uzanarak gelecekteki bilimsel ilerlemelerin temelini attı. Duraklama. Hazini'nin mirası mı? Bilim galaksisinde gerçek bir yıldız.